Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Furkan Furkanoğlu.
Peki bundan tam 4 yıl önce 15 Temmuz gecesi 15 Temmuz'un darbe girişiminin olduğunu nasıl öğrendiniz ilk etapta ve öğrendikten sonra ne yaptınız o gece?
15 Temmuz'u şöyle televizyon seyrediyordum, film seyrediyordum. Bir ara altyazı geçti. Altyazıda darbe diye okudum, inanamadım. Gözlerime inanamadım. Hemen haber kanallarına döndüm, baktım ki İstanbul Boğaz Köprüsü kapatılmış, askerler el koymuşlar olaya. Tabi yerimizde duramazdık. Derhal yakınlarımıza, çevremize haber verdik, sokaklara döküldük.
Yaşınız itibariyle 12 Eylül darbesini de hatırlıyorsunuz. O darbeyi bize anlatır mısınız?
Evet, 10 yaşlarındaydım 12 Eylül'de. Ama o zamanlar biz idrak edemiyorduk neyin nereden geldiğini, nasıl olduğunu. Demek ki o zaman da darbe süreci hazırlanmış. Asker ve bürokrasi tarafından önceden tertiplenmiş. Ona göre müdahale etmişler. İnsanları kutuplaştırmışlar, sağ ve sol diye. Hani bugün diyorlar ya, insanları kutuplaştırıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Öyle bir şey yok. Şu an 12 Eylül'de tam bir kutuplaşma vardı. İnsanları kutuplaştırdılar, ortamı hazırladılar ve 12 Eylül darbesini gerçekleştirdiler. Bu darbe sonucunda ülkemizi maalesef ve maalesef bir 50-60 yıl geriye sürüklediler. Dolayısıyla ondan önceki darbeyi de hatırlıyoruz. Ben yaşamadım, görmedim fakat yani bir Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı asıldı bu ülkede. Dolayısıyla Adnan Menderes'in asılması, 12 Eylül'ün gerçekleşmesi ve 28 Şubat'ı da çok iyi hatırlıyorum. Mağdurlarından biriyim. Bunları yaşamış biri olarak bu darbeyi kabul edemezdik. Halk olarak bu darbeyi kabul edemezdik. Çünkü artık iplerinin başkalarının elinde olduğunu biliyoruz artık yani. Bunları büyüklerimizden öğrenerek, okuduğumuz kitaplardan, makalelerden öğrenerek anlamış olduk. Son kertede artık bu darbe kabul edilebilir bir şey değildi zaten. Yalnız Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan için değil, bilakis herhangi bir hangi yönetim olursa olsun biz bu darbeyi kabul edemezdik.
Peki sizce 15 Temmuz darbesinin başarısız olmasının emellerine ulaşamamalarının sebebi nedir?
Tek nedeni var. Bu darbeyi hazırlayanların korkak ve aciz insanlardan oluştuğunu biliyorum.
Sokaktaki vatandaşın yüreğine karşı koyamadılar. Bunlar esasen o yapıyı çok iyi tanırım. Fethullah Gülen'in yapısını çok iyi tanırım. Onlar çok korkak insanlardan kurulu bir düzendir. Bu düzene yürekli insanlar karşı koydu ve anında cevaplarını aldılar. Ülkemizi ve milletimizi bu yönden kutluyorum.
Peki bildiğiniz üzere darbe girişiminin olduğu saatlerde Cumhurbaşkanımız telefonda video görüşmesiyle canlı yayına bağlandı ve halkı sokağa davet etti. Bu davet sırasında bir cümle kullandı. Halkın iradesinin gücünün karşısında hiçbir güç duramaz diye. Bu söz hakkında neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki yani sen meclisine yazmışsın. Meclisinin en üst yerinde egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir. Ne oldu, sen darbe yaparak bu egemenliği milletin elinden aldın. Yani böyle bir şey olabilir mi? Sen insanlara diyeceksin ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Arkasından da egemenliğini elinden alacaksın. Bu kabul edilir bir şey değil. Yıllar önce bunların kabul edilmesindeki şey halkımızın bu kıvama gelmemesiydi. Halkımız bu bilinçte değildi. Dünyayı tanımıyordu, bilmiyordu. Devlet ne yaparsa haklıydı. O görüşte, o pencereden bakıyorlardı. Dolayısıyla artık o millet, o yok. O millet yok artık. Bilen, neyin ne olduğunu, artıyı, eksiği bilen bir millet var. Dolayısıyla buna karşı koydu bu millet. Bu milletimize teşekkür ederim şu anda.
Peki bildiğiniz gibi yarın 15 Temmuz, aradan 4 yıl geçti. Hem bu konuda hem de konuyu toparlayıcı olarak son olarak neler söylemek istersiniz?
15 Temmuz bizim için çok büyük bir deneyimdi. Bu 15 Temmuz'a hazırlayanlar için bir hüsrandı. 15 Temmuz'u yapanların arkasındakilerine de bir mesajdı. Bu Türk halkının artık kolay lokma olmadığını anlamış olmaları gerekir. Yani şimdi Ayasofya açılıyor diye dünyada kıyamet kopuyor. Sana ne? Bu ülke benim. Ülkemde, ülke topraklarım içerisinde istediğimi yapabilirim. Sen ne ilgilendirir? Ama buradaki maşaları durmuyor. Söylemedikleri, yazmadıkları yazı, yazmadıkları makale kalmadı. Habire Ayasofya açılır mı, Ayasofya şöyle olur mu, Ayasofya böyle olur mu? Ya Ayasofya'nın mülk sahibi bunun için beddua etmiş ya. Sana ne?
Dolayısıyla artık o halk yok. Ne darbe yapabilirler, ne Ayasofya gibi milletimizin manevi değerlerine el koyabilirler. Ayasofya'yı kapatıldı, tekrar açıldı. Süreç böyle gelişti. Buna hiç kimse bir şey diyemez. Darbeye de, darbecilere de güvenmesinler. Bu ülkede artık darbe diye bir şey olmayacak, olamaz, olmamalıdır. Bizim Türk halkı artık uyandı. Ama böyle bir anı olur. Mesela ileriki zamanlarda torunlarımıza, efendime söyleyeyim gençlere oturup bunu naklederiz. Yaşamış olmakla birlikte tabii. Birebir yaşadım ben çünkü sabahın ilk ışıklarına kadar ben Tugay'ın önünde bekledim. Dükkanımı geldim saat 7'de açtım. Dolayısıyla bunları bir anı olarak torunlarıma anlatacağım. Ama yaşanmış bir anı, gerçek bir anı, helikopterlerin, uçakların bombaladıklarını net bir şekilde canlı yaşamış olarak gelecek nesile anlatacağız.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.